Grup başkanlığı görevini yürüten Sayın Adnan Bekir'in organize ettiği ve hepimizin katılacağı, katıldığı öncesinden planlanmış bir e, yemek programındayız şu anda. Son dakikada bu biraz evvel hepimizin şahit olduğu, haberdar olduğu acı haberi alınca da eee misafirlerimiz buraya geldiği için iptal edemedik. Eee dolayısıyla çok acı bir günde beraberiz. Öncelikle terörle terör saldırısı üzerinden şehit edilmiş, hayatını kaybetmiş vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun, ailelerin başı sağ olsun. Yaralılarımıza da şifa diliyorum. Bu alçakça saldırıyı şiddetle kınıyorum en kısa sürede faillerinin bulunması için e, ne gerekiyorsa yapılmasına e, biz de yardımcı olmak isteriz ve e, bunun da takipçisi olacağız. Arkadaşlarımızı bu konuyla ilgili görevlendirdik. E, bunun dışında e, bu şu anda hayatını kaybetmiş e, vatandaşlarımız için de içeride bir e, Kur'an tilaveti yapılacak. Keşke çok daha e, güzel bir öyle hayal ettiğimiz bir ortamda beraber olabilseydik ama bizim gibi e, stratejik öneme sahip ülkelerin maalesef e, bu tür problemleri oluyor. Tekrar söylüyorum. Bu alçakça saldırıyı şiddetle kınıyorum. Hem şahsım hem arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum.